Fitoterapi nedir hocam? Ben de öğreneyim bu arada.
Fitoterapi tabii son yıllarda çok sıkça duyduğumuz bir kelime tıp dünyasında. Hastalıkların tıbbi bitkilerle tedavi edilmesi bölümü. Yani tıbbın hastalıkları bitkilerle tedavi eden bölümü fitoterapidir. Bu tedavi yöntemi aslında yeni bir tedavi yöntemi değildir. Gelenekseldir. Yani İbn Sina'nın, Hipokrat'ın uyguladığı bir yöntemdir. Onlar fitoterapisttir. Bitkilerle hastalıkları iyileştirmişlerdir.
Evet.
Ama günümüzün modern dünyasında bitkilerin etkilerinin daha iyi anlaşılması, araştırılması neticesinde ve fitoterapinin modern tıbbi standartlara kavuşması neticesinde modern tıbbın da bir dalı haline gelmiştir.
Çok güzel bir şey hocam ya.
Ve bu, ya, tabii, ve bu Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı, evet bu bir tedavi yöntemidir dediği bir tedavi yöntemidir.
Kabullendi herkes yani.
iki bin on dört yılında da bizim Sağlık Bakanlığımızın onayladığı, daha doğrusu kanuni düzenlemelerini iki bin on dört yılında yaptığı meşru bir tedavi yöntemidir. Ne kullanılır bu tedavi yönteminde? Yani cerrah neşter kullanır, ameliyat eder.
Evet.
E, fitoterapist ise tıbbi bitkileri kullanır. Tıbbi bitkiler nedir? Dünya Sağlık Örgütü diyor ki tıbbi bitki şudur. Herhangi bir bölümü, yaprağı olabilir, kabuğu olabilir, çiçeği olabilir, kökü olabilir. Hastalıkların korunmasında, tedavisinde ve yeni ilaç, sentetik ilaçların geliştirilmesinde etkili maddeleri içeren bitkiler olarak adlandırılıyor. Ve bugün modern bir tedavi yöntemidir. Dünyada trendi çok fazla artan bir tedavi yöntemidir. Hem gelenekseldir hem de teda- e, tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Sadece işte Kore'de, Japonya'da, Çin'de, Uzak Doğu'da çok yaygın olan e, bir tedavi yöntemi değildir. Sanıldığının aksine, evet doğru, oralarda çok yaygın bir şekilde kullanılıyor.
Çünkü onlar bırakmadı. O eskileri bırakmadılar.
Bırakmadı, geçmişten beri geleneklerini sürdürdüler.
Hı hı.
Ve orada mesela bu fitoterapide kullanılan tıbbi bitkilerle ilgili ilaçlar devletin sigorta kapsamında. Yani devlet ödeme de yapıyor. İnşallah Türkiye'de de ileride böyle bir düzenleme yapılır.
İnşallah.
Ama sadece Uzak Doğu'da uygulanan bir tedavi yöntemi değil. bin dokuz yüz seksenlerden itibaren Çin'le olan ilişkilerin, Avrupa'nın ticari ilişkilerinin gelişmesiyle beraber bu trend daha da hızlandı. Avrupa Sağlık Bakanlığı'nın, özellikle Almanya'nın bu konuda öncül olması bunda etkili oldu. Avrupa'da da çok yaygın bir şekilde kullanılan bir tedavi yöntemidir. Bizden çok daha ilerideler. Yani kullanım süresi ve yaygınlık açısından Türkiye'den çok daha ilerideler.
Halbuki bizim olmamız ileride gerekiyordu İbn Sina'dan dolayı yani.
Değil mi? Değil mi?
Aynen öyle. Amerika'da da öyle.
Anneler, anneanneler.
Evet.
Amerika'da çok yaygın. Ama dediğiniz çok doğru. Aslında bu bizim yitik bir malımız.
Evet.
Tabii.
Bunun, fitoterapinin, tıbbi bitkilerle tedavinin aslında ana vatanı kesinlikle Anadolu coğrafyasıdır.
Anadolu tabii.
İbn Sina'dır, Hipokrat'tır. Anadolu coğrafyası çok zengin bir bitki örtüsüne sahip. on iki bin bitki çeşidi var.
üç bin beş yüz tane endemik, yani sadece Anadolu'da yetişen bitkiler var. Biz bu bitkileri hem genlerini patent alarak, bu bitkileri koruyarak, bu bitkiler içerisindeki hastalıklardaki etken maddeleri daha iyi ortaya koyarak, fitoterapiye de bunları kazandırarak hı hı. emin olun tıpta dünyada bir devrim yapabiliriz.
İnşallah.
Türkiye bu potansiyele sahip bir ülke.
Hocam çok popüler olmaya başladı fitoterapi. Görüyoruz zaten sosyal medyada, basında.
Evet.
İşte şu bitki buna iyi gelir, bu bitki kalbe, şu karaciğere, bu yani e, her şeye iyi geliyor mu bu? Her hastalık fitoterapiyle iyi edilebilir mi?
Şöyle söyleyelim, e, pek çok hastalık tipinde fitoterapi etkilidir ve kullanılabilen bitkiler vardır. Her bitkinin farklı bir etkinliği var.
Evet.
Kimisinin yaprağı etkili, kimisinin çiçeği etkili, kimisinin kökü, kimisinin sapı. Bilimsel olarak bunlar da ortaya konmuştur. Ne tip etkileri var? Ve bunlar hem hastalıkların önlenmesinde faydalı. Yani biz fitoterapiyi, tıbbi bitkileri hem hasta olmayalım, hastalıktan korunalım.
Evet, önleyici.
Bu koruyucu hekimlik için çok önemli bir husustur. Hem bunun için kullanıyoruz, hem de hastalıkların tedavisinde kullanıyoruz. Hatta bir ilerisi daha var. Vücudun yenilenmesinde, hastalıklar neticesinde vücuttaki organlar hasar görebiliyor, yıpranabiliyor. Yani bir kalp krizi geçirdiğiniz zaman kalbiniz, bir felç geçirdiğiniz zaman beyne bir pıhtı attığı zaman, felç geçirdiğiniz zaman beyniniz hasar görüyor.
Evet.
Evet.
Veya pek çok hastalıkta işte karaciğeriniz hasar görüyor, böbreğiniz hasar görüyor. Biz tıbbi bitkileri dokuların ve organların yenileyici etkileri dolayısıyla yenilenmesinde de kullanıyoruz. En çok hangi hastalıklarda? Çoğu kez insanların tedavide, tam tedavide zorlandığı hastalıklarda tabii fitoterapiye olan ilgi çok fazla. Mesela kanser hastalığı.
Kanser hastaları.
Bugün evet pek çok tedavi yöntemleri geliştirildi, geliştirilmeye devam ediliyor. Tabii ki bunlardan da mutlaka istifade edeceğiz. Fitoterapiden istifade etmek, diğer tedavi yöntemlerini terk etmek asla anlamına gelmez.
Ama bitki iyidir hocam ya.
Heh. Bitki kesinlikle iyidir.
Bitki iyidir.
Kanserde talep çok fazla. Kanser hastalarında fitoterapinin faydaları, tamamlayıcı faydaları çok yüksek ve fayda fazla olduğu için hı hı. ve kanserden de kaybettiğimiz insan yüz otuz bin böyle bir tehlikeli bir hastalıkta var olduğu için e, kanser hastaları fitoterapiye hem ihtiyaç duyuyorlar hem de fitoterapi onlar için çok etkili. Başka kısırlık hastalığında da mesela çocuk sahibi olamayan pek çok aile var. Çocuk sahibi olmalarını kolaylaştırıcı, erkekten kaynaklanan faktörlere veya kadından kaynaklanan faktörlere karşı tıbbi bitkilerin etkinliği yüzünden kısırlık rahatsızlığında da biz fitoterapiyi ve tıbbi bitkileri çok etkili olarak kullanıyoruz. Kronik hastalıklarda Pek çok kronik hastalık var. Kronik hastalık nedir? Ömür boyu açıkçası ilaç kullanmaya bunlardan bir tanesi.
Hipertansiyon hocam ya.
On binlerce insan tansiyon hastası. Tansiyon sadece kendisi hastalık olarak kalmıyor. Vücuttaki birçok kalbe başta olmak üzere, damarlara olmak üzere.
Evet.
Ondan sonra kalp ve damarın olmadığı bir yer mi var?
Bir ilaç kullanamıyorsun, iki ilaç, bir de kalp ilacı kullanıyorsun yanına.
Bu tip hastalıklarda da, kronik hastalıklarda da şeker gibi, kolesterol evet. yüksekliği gibi, tansiyon yüksekliği gibi, romatizmal hastalıklar gibi e, bu tip kronik hastalıklarda da hem semptomatik, yani belirtileri azaltmak için kullanılır. Yani şekerin düşürülmesinde, mesela örnek vereyim, şeker hastalığı için örnek verirsek, hem şeker yüksekliğinin düşürülmesinde tıbbi kullanıyoruz. Bu çok önemli bir husus. Semptomatik tedavi diyebiliriz buna. İki, şeker hastalığı dolayısıyla dokularda hasarlar oluşur. Damarlarda hasarlar oluşur. Bu neticesinde böbrek yetmezliğine gider insanlar.
Evet.
Diyaliz hastalarının pek çoğu şeker hastalarıdır. Gözde hasarlar oluşur, kalpte hasarlar oluşur. Yani şeker hem damarları hem de sinirleri bozan, yıpratan, adeta kişiyi kemiren bir hastalık. Sadece şekeri düşürmekle değil, tıbbi bitkilerle, semptomatik tedavi anlamında, dokularda oluşan hasarların iyileştirilmesinde de tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Yani nef, mesela böbreği korumak ve iyileştirmek, nefroprotektif. Karaciğeri korumak ve iyileştirmek, hepatoprotektif. Sinirleri korumak ve iyileştirmek, sinirdeki hasarları iyileştirmeye yardımcı olmak, nöroprotektif. Yani bunun gibi damarlardaki hasarı korumak ve iyileştirmede de, yani hem iyileştirici etkileri dolayısıyla hem de semptomatik hastalık unsurlarını azaltmada da biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Nörolojik hastalıklarda M S'ten tutun Alzheimer'a kadar, Parkinson'a kadar, felçe kadar. Gastrointestinal sistemi ilgilendiren hastalıklarda ülserden tutun enflamatuar bağırsak hastalığına kadar pek çok hastalık grubu var bunlar içerisinde. Ürolojik hastalıklar, prostat hastalığından tutun, mesane, e, mesanedeki problemler, sistittir, böbrek taşıdır.
Son zamanlarda çok duyuyorum onu, evet.
Yani kısacası mesela akciğer hastalıkları. Ama fitoterapi kişilerin kendi kendine internetten veya
Tabii.
Hah.
eş dosttan aldığı bilgilerle bazı bitkileri
Ama genelde öyle. Herkes yazıyor
Evet.
kullanması değil.
internete prostata ne iyi gelir kullanıyor.
Değil. Bu fitoterapi değil.
Şimdi bunu biz kafamıza göre yapalım mı bu işi?
Hayır, yapmayacağız.
Ne yapacağız?
Fitoterapide bilimsel standarttaki tıbbi bitkiler kullanılır. Kim kullanır? Doktor kullanır. Hmm. Tedaviyi doktor yapar. Ve bu doktor hem tıp eğitimi alan bir doktor olmalı, hem de Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı fitoterapi eğitimini alıp lisansını almış bir doktor olmalı. Yani fitoterapi eğitimi alan bir doktor olmalı. Hatta benim tavsiyem, doktorlara tavsiyem, bugün pek çok yüksek lisans eğitimleri var tıp fakültelerinde. Açıldı bu. Çok güzel bir şey bu. Pek çok hastanede tıbbi fitoterapi uygulamaları başladığı gibi Doktorlara üst eğitim, yani yüksek lisans eğitimi de fitoterapi veriliyor. Bütün doktorlar bence bu eğitimi almalı. Bunu alırlarsa hastalarına çok daha faydalı olurlar.
Evet. Peki şimdi yani ne iyi geliyor aşağı yukarı biliyoruz. Bizde ananevi bir şeydi. Hani nane limon kabuğu falan bizde anneannelerin tarifleri de vardı.
Basit hastalıklarda bunları belki kullanabiliriz.
Evet.
Nezle, işte o tip şeylerde ama
Ama şimdi kanser gibi ne bileyim bir takım kanser, akciğer hastalıkları, böbrektir, şudur budur. Bunda bir terapist, fitoterapi bilen doktora danışmamız gerekiyor hocam, değil mi?
tabii kesinlikle.
Yani reçeteyi ondan almamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki kendi kafamıza göre kullansak, bitkileri alsak, internetten bakıp ne olur en kötü yani?
Yani kafamıza göre ilaç kullanırsak ne olursa, kafamıza göre bitki kullanırsak da o olur.
Hmm.
Yani kolesterol düşüreceğim derken başka bir yerden farklı bir hastalığın
Evet.
Başka bir yerden
çıkabilir.
Ya da çok fazla
patlayabilirsiniz tabii.
Evet.
düşünüp belki de şey yapabiliriz.
Yani hiçbir şey işin uzmanı tarafından yapılmadıktan sonra neticeye ulaşamaz.
Evet.
Bir anne yemek yapıyor, bir aşçı yemek yapıyor, lezzetle yiyoruz. E, kullandığı malzemeler bellidir. Ama yemekten anlamayan bir insana aynı malzemeleri getirin, o güzel yemeği çıkartabilir mi karşınıza?
Evet.
Hadi diyelim ki kötü yemek çıkardı, en fazla dersiniz ki lezzeti olmadı. Ama burada insanla uğraşıyoruz.
Doğru.
Evet.
Evet.
Çok doğru.
Peki hocam şimdi birçoğunun ilacın bile daha çözümü bulunmamış hastalıklar var. İşte kanser bunlardan biri. Bunlara, kanser ve bunun gibi hastalıklara fitoterapiyle çözüm şeyimiz nasıldır? Yani çöz, çözebilme.
Fitoterapi tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi.
Evet.
Çok popüler, çok etkili ve faydaları insanlar tarafından, doktorlar tarafından görülen, hastalar tarafından şahit olunan bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
Kanser de dediğiniz gibi önemli hastalıkların başında geliyor. yüz otuz bin tane insanı biz kanserden kaybediyoruz.
Yılda değil mi? Yılda yüz otuz bin insan.
Tabii Türkiye için konuşuyorum, dünyada değil.
Evet. Türkiye'de.
Türkiye'de kaybediyoruz.
Yılda yüz otuz bin insan.
Pek çok tedavi yöntemleri var.
Evet.
Her geçen gün de yenileri de ekleniyor. Ne kadar güzel.
Hı hı.
Mesela son dönemlerde immünoterapi, bağışıklık sisteminin kanserle savaşını güçlendirici yeni ilaçlar yapıldı. Kanser aşıları geliştiriliyor. Bunların her birinin tabii ki olağanüstü etkileri ve faydaları var. Mesela Küba kanser aşısı konusunda da, Türkiye'de de kanser aşısı çalışmaları var. Küba'da bu konuda hani dünyada isim yaptığı, popülarite çıktığı için söylüyorum. Mesela onlar da kanser aşıları konusunda büyük çalışmalar yapıyorlar. Ama onlar da şunun farkındalar. Diyorlar ki biz kanserle mücadelede bütüncül, çok yönlü bir savaş vermemiz lazım. Fitoterapiden de istifade etmemiz lazım. Bizi bundan iki yıl önce bir davet etmişlerdi. Tamam, biz bir mücadele veriyoruz kanser aşılarıyla vesaire. Fitoterapiyle ne yapabiliriz? Biz de oradaki uzman doktor arkadaşlara bu konuda neler yaptığımızı anlattık. Neler yapılabildiğini anlattık. Kanser hastalığında tıbbi bitkilerin bize sağladığı çok büyük faydalar var. Bunlardan bir tanesi, çok bence önemli olan bir tanesi, bağışıklık sistemini dingin, güçlü tutmak. Yani biz tıbbi bitkileri özellikle kanser hastalarında yardımcı olmak üzere bağışıklık sistemini güçlendirme etkilerinden faydalanıyoruz tıbbi bitkilerin. Bağışıklık sistemi nedir? Vücudun Yani sadece mikroplarla, bakterilerle, virüslerle savaşan sistemi değil, kanser hücreleriyle de savaşan sistemidir. Kanserin oluşmasını engellemede, oluşan kanser hücreleriyle savaşmadaki vücudun savunma sistemidir. Ülkenin ordusu gibidir. Bir ordu olmazsa, zayıfsa nasıl düşman kolaylıkla girer, işgal ederse bağışıklık sistemi de öyledir. Kanser hastalarının tedavili süreçlerinde bağışıklığın güçlü olması çok önemlidir. Ve biz tıbbi bitkileri bağışıklık sistemini güçlendirmek ve desteklemede de etkili bir şekilde kullanıyoruz. Başka, doğrudan kanser hücrelerine karşı da etki için tıbbi bitkilerden faydalanıyoruz. Yani kanser hücresinin çoğalıp çoğalmasını engellemede, ölmesini, kendi kendine apoptoz dediğimiz kendi kendine intihar edip ölmesini sağlamada, o hücrenin, yani kanser hücresinin metastaz dediğimiz başka yerlere sıçramasını azaltmada, engellemede yardımcı olarak biz tıbbi bitkilerden faydalanıyoruz. Bunlar çok önemli şeyler. Yani kanserin, kanser hücresine karşı onun ona karşı öldürücü etki göstermek, onun yayılmasını engellemek, onun bağışıklık sistemi tarafından daha kolay tanınmasını sağlamak. Bunlar kanserle mücadelede çok önemli. Bir önemli bir husus var. Ben her programda bunun altını çiziyorum. on beş yıldır bu konuyu anlatıyorum. Kanser kök hücreleri diye bir kavram var. Bu kanserin kökü olan hücreler, kanser üreten hücreler. Dikenin kökü gibi. Dikeni hmm. kesseniz, kanseri söküp alsanız bile o kökle mücadele etmezseniz başınızın belada olduğu, hastalığın metastaz yapmasını ve nüksünden sonra onunla mücadele eden etkin etkisi olan tıbbi bitkileri de kanser kök hücreleriyle savaşmak için kullanıyoruz.
Evet. Fitoterapi onunla da mücadele edebiliyor değil mi hocam? Evet.
Bu savaş
Ay şahane ya.
Doğru.
yapılmazsa, yani kanser kök hücreleriyle savaş yapılmazsa işimiz zor
Evet. Peki hocam.
Hocam siz çok gelin ya.
ve tehlikeli.
Çok teşekkür ediyoruz.
Böyle detaylı da konuşalım sonra bitkiler aça aça.
Tabii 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 daha çok şey var konuşacak.
Daha güzel olur. Hocam çok teşekkür ederiz.
Fitoterapist Doktor Hakan Özkul bizlerle birlikteydi. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ederiz
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bu fırsatı.
hocam.
Teşekkürler.
Buyurun alanı söyle.